Havaların soğumasıyla birlikte zayıflayan bağışıklık sistemi ve ortaya çıkan hastalıklar. Bunlarla mücadele etmekte tüm meyve ve sebzelerde neredeyse bulunan C vitamini en büyük yardımcımız. Ancak C vitamini tüm meyve ve sebzelerde bulunmasına rağmen sebzelerde yaklaşık 200 mg bölü 100 gram, meyvelerde ise 70-80 mg bölü 100 gram bulunabiliyor. C vitamini ışığa ve sıcaklığa oldukça hassas. Yani doğradığımız meyve ve sebzeleri doğradıktan sonra uzun süre bekletirsek havanın oksijeniyle okside olup dehidroaskorbik asite dönüşebiliyorlar. Ve yine bu hazırladığım pırasayı birazdan pişireceğim. Pişirme ile birlikte çok büyük oranda kaybı söz konusu olacaktır. Ancak meyveleri bütün halleriyle dilimleyip doğrayıp havayla en az temas edecek şekilde hazırladıktan sonra tüketebilirsek olduğu şekliyle C vitamininin kaybı olmadan vücudumuza almış olabiliriz. Sebzeler meyvelerden daha fazla C vitamini içerir dedik. Bunlar içerisinde şampiyon maydanoz karşımıza çıkıyor. Yine brokoli 170-180 mg C vitamini içerebiliyor. Biberlerin her ikisi de ister yeşil ister kırmızı biber olsun çok büyük miktarda diğer gıdalarla mukayese edersek C vitamini içerebiliyor. Meyvelerden özellikle turunçgiller bu konuda kendilerini gösteriyorlar. 80 mg ortalama bir C vitamini içerikleri bulunmaktadır. Şu halde C vitamini için bir gıdayı tüketiyorsak mümkün olduğunca hazırladıktan sonra hemen tüketmeliyiz ve eğer C vitamini için tüketiyorsak bekletmeden, ısıl işlemi uygulamadan, pişirmeden tüketmemiz doğru olacaktır.